Yol yaptın, köprü yaptın. Ben bunları istemiyorum. Ben ucuzluk istiyorum.
Sümerbank'ı sattı. Şeker fabrikalarını sattı. Şişecam'ı sattı mı?
Özelleştirmedir.
Hayır. Hepsini gel Şişecam'a Davutpaşa'da bina yapıldı.
Evet yiyecek. Orayı kim geçerse yiyecek ama vatandaşa da yedirmesi gerekiyor.
Sana bir şey söyleyeyim. İstanbul'da şu anda bir milyon araç var.
Bu dönemlere razı, bu dönemlere yaşamayalım.
Kaçma. İstanbul'da bir milyon araç var. Her araç yirmi liralık benzin alsa bunun yüzde altmış beşi vergi.
Keşke Demirel'in dönemleri olsa da bu dönemleri yaşamasaydık.
Nerede bu para?
Ya abi onu bunu boş ver. Hastanelere hastanelere gidiyoruz, hastanelere.
Çek abi çek. Keşke de Demirel'in dönemleri olsa da bu durumları yaşamasaydık. Hastaneye geçen gün gittim.
Tıklım tıklım ya.
Beton yığını yapmış, doktor yok ya. Yaptı beton yığını, her şey tamam ama doktor yok. Arıyorsun doktor yok, bekliyorsun. Yok böyle bir şey ya.
Veznede, Vezne'de sıra verecek adam yok.
Böyle bir şey yok.
Samatya Acil abi. Gelin hep beraber gece gidelim. Dün gece oradaydım. Samatya Acil'e gidiyorsun. İnsanlar Covid'den ayrı bir bölüm tıklım tıklım. Normal bölüm ayrı bir tıklım. Ya Vezne'de kimliğini uzatıyorsun, sıra verecek adam yok.
otuz tane güvenlik var ya, ne gerek var bu kadar güvenliğe ya?
Anladın mı?
İçeri giriyorsun doktor yok, hemşire yok, güvenlikler var yedi sekiz tane.
Ya Demirel döneminden bahsediyor.
Girer girmez nedir bu ya?
Ambargo uygulanan, o zamandan uygulanan ambargoyu niye bahsetmiyor? İnsanlar evet o zamanlar yağ alacak parası yoktu.
Burada bir güvenlik nedir bu ya?
Pardon, parası vardı. Şey, kuyrukta sıra bekliyordu. Şimdi paraları var. Yok, ekonomi yok abi.
Yok.
Para yok.
Yok.
İnsanlar neyin kuyruğuna girsin şimdi? Para yok ki.
Geçen sene patates soğan kuyruğuna girmedik mi?
Ya kıymayı diyoruz ucuzlat, ucuzlat
Ben tanzim satış
Tanzim niye oldu?
kıymayı.
Seçim kampanyası değil miydi?
tanzim satış ben yanlış mı hatırlıyorum?
Tanzim satışı e, dış gön ülkelere gönderdiğimiz, ülkelerin beğenmediği, kabul etmediği, bize geri gönderdiği bir uygulamaydı tanzim satışı. Herhangi devletin yaptığı bir uygulama değildi ki ve seçim kampanyasıydı İ B B seçimleri döneminde.
Ve bunu halkı destekliyor ya. Böyle bir şey var mı? Böyle bir böyle bir durum var mı? Gidiyorsun orada tanzime giriyorsun, sırayla domates biber alıyorsun, geçmiş şeyleri. Geç, ekonomiyi düzelt, eti ucuzlat, eti. Et ucuzlasın, kahvaltılık ucuzlasın. Burada herkes kahvaltılıktan şikayetçidir ya. Peynir, zeytin, yumurta aklına ne geliyorsa alamıyorsun kardeşim. Alamıyorsun.
Nasıl ucuzlar abi peki?
Abi bunlarla ucuzlayamaz. Beton yığını yapmakla ucuzlamaz bu.
Üretim mi lazım?
Üretim yok. Üretmiyor bu ülke. Bu ülke üretmiyor.
Peki senin aklında üretime destek verebilecek bir lider var mı abi?
Var tabii.
Kim abi?
Bir sürü liderlerimiz var ama o bizde kalsın. Var bir sürü liderler, bir sürü genç insanlarımız var. Var. Bir sürü insanlarımız var ama hep altını kapatıyorlar. Çıkartmıyorlar ortaya. Çıkartmıyorlar. Çıkartmak da istemiyorlar.
Sana sorayım mı abi? Bak abi diyor ki e- eskiden diyor eskiden diyor işte gaz kuyrukları vardı, yağ kuyrukları vardı diyor.
Ben yetmiş beş yaşındayım.
Onların hepsini gördüm. Ama şimdi aynısını gene yaşıyoruz. Paran var, e, malın var, paran yok. Bir emekli alıyor iki bin lira. Evi yok, parkı yok, ne diyor? Geçinemiyor. E, geçinemiyorum.
Sen geçinebiliyor musun abi?
iki bin liraya alıyorum. Evimde kendimden şeyimde üç tane çocuk okutuyorum.
Kira vermediğin halde.
Kira vermediğim halde.
Asgari ücretle kira verenler nasıl geçiniyor abi?
Bir askere gönderdim. Kendimle beraber gittim. Geldim yedi yüz bin lira para çıktı. E, diğerini ne edeceğim? Bir ay nasıl geçineceğim? Bunların hepsi
Geçiniyorum, ekonomi çok güzel diyenler de var ama.
ha ona, onlar yandan alıyorlar. Bir şeyler alıyor. Veyahut da yan geliri var.
Tuzu kuru mu onlar?
Tuzu kuru.
Yarın bir seçim olsa sen kime oy kullanırsın abi?
Ben e, kime oy veririm? Buna vermem de kim olursa ona veririm.
Millet İttifakı.
Millet
Yok mu aklında bir lider?
var.
Kim?
Şey, Kılıç, Kılıçdaroğlu veyahut da İmamoğlu.
Mansur Yavaş mı? Belediye Kılıçdaroğlu. Teyze niye öyle yapıyor teyze? Teyze sana böyle yapıyor.
Te, teyze yapar, teyzenin tuzu kuyruğu.
Böyle yapıyor.
He.
Niye kızdı acaba?
Kızar tabii.
Nasıl gidiyor ekonomik durumlardan siz memnun musunuz? Orada bağırıyordun deminden beri. Ne, ne anlattığını anlamadım.
Memnun muyuz? Ben öğrenciyim. Öğrenci, sağlık öğrencisiyiz. Hemşirelik okuyoruz. Şu an gündemde Twitter'da e, aldığımız burs parası ki burada beş öğrenciden dördü kredi alıyor. E, aldığımız burs parasını zamanında kırk beş elli lirayla geçindiğini söylüyor.
Gözünüze dizinize dursun diyorlar.
Ha, aynen öyle, aynen öyle.
Cumhurbaşkanı.
Abonman elli yedi buçuk lira. Gidiyorsun okula, geliyorsun, kahvaltısı var zaten. Simit çay yapıyorsun on lira. Neyle geçinmeyi düşünüyorsun ki? Hangi parayla geçineceksin? Eskiden yağ kuyruğu varmış. Vardı, ucuzdu, herkes kuyruğa, kuyruğa giriyor.
Tamam, kaç ay satsın abi?
Telefon.
Kaç ay satsın telefonu?
Tamam.
Bu ay telefonu sattı.
Ya
Haftaya ne sat? Önümüzdeki ay ne satacak? Böbreği mi satsın? Gel abi konuş sen de, buyur abi.
yağ kuyruğu vardı diyor. Şimdi milletin parası yok ki yağ kuyruğuna girsin. Şimdi milletin parası yok yağ kuyruğuna girsin. Neyin kuyruğundan bahsediyorsun? Şimdi yağ olmuş yetmiş seksen lira ya, şaka gibi. Gelmiş altı yüz elli lira da gözümüz, gözümüz varmış gibi konuşuyor. O kadar sinirlendim ki. Bir de şimdi konuşuyoruz.
Bu şey...
Yarın öbür gün bir şey olacak korkusu da var.
Hayır, hakaret etmediği sürece hiçbir şey olmaz. Şeyi peki bu e, yurtlar konusunda ne düşünüyorsun? Yurt sıkıntısı çekiyor gençler.
Ya şu an Suriyelilere, değil mi, vatandaş, ya benim anneannem sigortası bir nedenden dolayı kesildi. Gittik sigorta dairesine. Yanımda Afgan uyruklu bir vatandaş bir ayda Türk kimliği çıkartmış. Adamın ona çalışanın dediği şey ne biliyor musun? Git e, bulunduğun ilçedeki kaymakamla muhtarla sana sigorta da yapar, sana ma- seni maaşa da bağlar, geçim sıkıntısı var diye e, tespit ettir diyor. Benim anneannem bu ülkenin vatandaşı, bireysel sigorta için para ödüyor ya.
Bu normal bir şey mi?
Sen Z kuşağı olarak e, yarın bir erken seçim olsa peki kim oy kullanmayı düşünürsün?
Ben e, şu an daha hiç oy kullanmadım ama hiçbirinin de yani şöyle diyeyim, e, evet yiyecek, orayı kim geçerse yiyecek ama vatandaşa da yedirmesi gerekiyor. Anladın mı? Ben hiçbirinin o şekilde yapacağını düşünmüyorum. O yüzden de hiç düşünmedim açıkçası.
Yani şu an aklında bir lider ismi yok mu?
Yok, hayır yok. Çünkü ben ikisinde de görmüyorum. Hepsi kırk beş elli yaşlarında adamlar. Şimdi eskiden konuşuyorlar ya, getirsinler bir tane genci koysunlar. yirmi yirmi beş yaşında bizi anlayacak, Z kuşağını anlayacak. Bak bakalım nasıl oluyor. Bir de denesinler ya, im- imkan versinler Z kuşağına. O imkan yok ki. Yok yani, imkanımız yok. Önümüzü kapatıyorlar. Ben hemşirelik okuyorum. Alacağım maaşın yüzde yirmisi devlet vergi olarak kesiyor. Emekli olduğunda verecek. Ben altmış yaşından sonra bana gelen parayı ne yapayım yani?
Şimdi lazım diyorsun.
Evet, ben bana şimdi lazım. Ben altmış yaşından sonra bana fazla gelse ne yapayım ben o parayı?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Senin yarım mı kaldı konuşman? Kusura bakma, fark etmemiş olabilir.
Yok yok, ben az önce abilerle konuşurken konuşturtmadılar da.
Söyle babacığım. Tamam. Buyur söyle babacığım. Kameramız bu taraf.
Şimdi az önce abinin biri diyor ki biz dışarıdan maske alıyoruz. Alakası yok abi. Yani bunu kimden nasıl öğrendi, nasıl duydu?
Ha, hatırladım ama sen gittin orada. Ben konuşturmadım değil sana.
Ama beni hiç konu... Hayır sen konuşturmadın değil. O abiler konuşturtmuyordu.
Sen beni hiç konuşturtmadın dedin, gittin şimdi bak.
Çünkü ben, ben sana öyle bir şey demedim. O abilerden bahsediyorum.
Ha yok, tamam o zaman, eyvallah.
Çünkü birileri hakikati anlattığında hep o insanlar susturuluyor oluyor. Biz Amerika'ya bile maske gönderdik ki şu an bizim nasıl bir maske ihtiyacımız ol- ola ki yurt dışından biz maske ithal edelim. Yani insanlar bir şeyleri konuşurken de doğru konuşması gerekiyor.
Maskeyi bilmiyorum ama bildiğim şu. Kürdan Çin'den geliyor ama. Bunu şimdi kabul edelim. Doğru mudur?
Bilmiyorum, bu konuyla hakkında bilgim yok da kürdan
Abi bilmiyorum. Şimdi bir milyoncuya git, kürdan al. Made in China yazıyor üstünde.
ama bir milyon alıyorsun.
Bir milyoncu o bir adı bir milyoncu yani.
Yani şunu şunu söylemeye çalışıyorum abi.
Kürdanı bir milyona nerede alıyor abi?
Biz ülke olarak kürdanı dışarıdan alabilirsin. Bazı şeylerin e, üretim politikasında maliyet eğer azsa senin üretimin daha fazlaysa ondan gidip kürdanı yurt dışından alabilirsin. Peki şunu neden konuşmuyoruz? Biz savunma sanayine yüzde kırk olarak ekonomi ayırıyorduk. Şu, şu an o yüzde kırk eritmeye çalışıyoruz biz. Kendi üretimimize başladık. Bir takım silahları üretiyoruz. Bir takım helikopter üretiyoruz. Biz ülke olarak milli ekonomimizin yüzde kırkını her dönem savunma sanayiye ayırıyorduk. O da yurt dışından alıyorduk. E şu an bu yüzde kırklık biz farkı eritiyoruz. İnşallah olursa bir an önce kendi arabamızı üreteceğiz. Herkese herkese karşı, yani iki bin yirmi üç benim için doğalgazın gelme olayı benim için daha büyük bir proje.
iki bin yirmi üçte uzay projesi var.
E, Biz aldığımız doğalgazın yüzde kırkını elektriğe harcayan bir ülkeyiz. Zengin akarsu yataklarına sahip olmamıza rağmen, barajlara sahip olmamıza rağmen yetmiyor. Çünkü kalabalık nüfuslu bir ülkeyiz. Yani neden bunlar konuşulmuyor? Gerçekler neden anlatılmıyor? Evet, eleştirirsin. Şu an ekonomide bazı sıkıntılar var, kabul ediyorum bunu.
Ama bu ülke bir on yedi yirmi beş Aralık darbesi diyeceğim. Gezi Parkı gördü. Şimdi iki bin on beşte bir darbe girişimi oldu. Derler ki darbe girişimleri ülkeyi elli sene geriye götürür. E, kaç yılına gittik o zaman? bin dokuz yüz yetmişlere, yetmiş beşlere mi gittik? yetmiş beşlerin ekonomisi malum. Yani bu ülke dört beş senede bir toparlanma yaşıyorsa herkes elini açıp yani Allah'ın bir lütfu olarak düşünmesi gerektiğini düşünüyorum ben bunu. Neden? Senin ekonomin bitiyor, askeri güven kalmıyor, askerine güvenmiyorsun. Bir taraftan terör mücadelesi devam ediyor. Her şey bir bataklık içerisindeyken insanların ekonominin nasıl düşmeyeceğini düşünmesi lazım. Ben bunu hayretle takip ediyorum. Tabii ki düşecek abi. Darbe yaşamışsın. Bütün teşkilatı yeniden düzenliyorsun. İlla ki düşecek yani. Bunun düşmemesi mümkün değil. Ama biz mesela ekonomi düzeldi, Merkez Banka'nın rezervi düzeldi. Ben az önce şundan bahsettim. Demirel çıkıp diyor ki bizim yetmiş sente ihtiyacımız var. Ecevit döneminde dış ülkeden deprem parası geliyor. Depremle ilgili kullanmıyor, gidiyor bunun memurun maaşı olarak yatırıyor. Biriken memur maaşlarını, öğretmen maaşlarını yatırıyor. Şu an neredeyiz yani? Ciddi bir fark var ve bu yirmi sene gibi kısa bir dönemde yapıldı. Bu şekilde.
Devam mı abi peki? Yarın olası bir erken seçimde mesela AK Parti'ye mi yine oy olur?
Tabii ki devam abi. Yani ben İstanbul İstanbul dışında yaşıyorum ben aslında ama hani İstanbul problemleri şu an sosyal medyada olsun, televizyon kanallarında olsun. Ben İstanbul'u Türkiye'nin özeti olarak değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Yani İstanbul genelinde böyle şu an büyük sıkıntılar olduğunu gözlemliyorum.
Nereden göz yani nereden izliyorsun bu kaynaklar, e, televizyon kanallarından?
Yani artık günümüzde sosyal medya kanalları, haber kanalları daha aktif. Yani televizyon kanalları biraz daha arka planda bizim genç nüfus için. Ama ben Fox T V'de izliyorum mesela. A Haber'i kesinlikle izlemiyorum. Habertürk'ü de izliyorum. C N N Türk'ü de izliyorum. Gerçekten de biraz aklı mantığı olan bir insan bazı şeyleri ayırt edebilir. Evet abi yağ olmuş seksen lira. Doğru, haklı vatandaş. Alamayan insanlar olabilir bunu. Alım gücünün düşmüş olduğu aşikar. Ama dediğim gibi bir darbe sonrasında da ülkenin eski dönemde olması da düşünülemez. Peki şunu da bahsedelim. Madem öyle hani iki bin on beşten önce biz küçük krizler atlattık. iki bin sekiz iki bin dokuz krizini küçük farklarla atlattık. Evet ülke çok iyiydi. Alım gücü çok yüksekti.
Teğet geçti demişti Cumhurbaşkanı.
Evet, yüz lirayla üç poşet dört poşet dolduruluyordu atıyorum iki bin on beşten önce. O zaman neden peki hani ekonomi güçlüydü, ekonomi iyiydi. Neden muhalefet karşı taraftarları bu tarafa geçmedi? İşte iki bin ikiden sonra ilk defa ekonomi düzgün demedi. Yani şuna inanmak lazım. Kalıplaşmış siyasi teoriler var, siyasi ideolojiler var. Ne yaparsan yap Karşı tarafa geçmek zor, anladın mı? Hani kırmızı çizginin öbür tarafına geçmek için çok çok farklı şeyler olması lazım. Hizmet bir yere kadar.
Hem bunu söyleyip de hem bundan işte yirmi otuz sene önceki bize yetmiş sent bile lazım demen de bir garip ama. Bunu da kabul edelim.
Neden?
Çünkü kalıplaşmış bir şey kullandığını söylüyorsun.
Hayır olur mu? Hayır, kesinlikle öyle değil. Neden öyle değil? bin dokuz yüz yirmilerden yirmi üçlerden beri bir devlet kurulmuş ve bir takım birikimler olacak, bir takım yaşanmışlıklar olacak. Bir ülkenin yetmiş sente ihtiya- ihtiyacı olması sence de garip değil mi? Yani o ekonominin artmış olması lazım, Merkez Bankası'nın bir rezervi olması lazım, ülke bir şekilde şaha kalkmış olması lazım ki şuradan yola çıkabiliriz. Ee, Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış bir Almanya süper güç haline gelip İkinci Dünya Savaşı'nda fırtınalar estirdi. Birkaç e, küçük hatasından dolayı belki İkinci Dünya Savaşı'nı kaybetti. O Almanya İkinci Dünya Savaşı'ndan çıktıktan sonra yine şu an süper güç. İki tane Dünya Savaşı atlattıktan sonra adamlar süper güçken biz yetmiş seksen sene boyunca neden bir yerlere gelemedik? O yüzden söyledim yetmiş sente bile muhtacız diye.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür